Ne yapıyorsunuz bakayım? Allah'ın selamı kalbinize olsun ilk öncelikle. Dur şu saçımı da arkaya doğru bir atalım da. Ah! Geldik abi. Geldik geldik. Kötü. Herkes gibi zamanla düzelmeye çalışıyoruz. Abi Enes ne atmış öyle? Allah bir bilsem kardeşim. Bir bilsem. Ya bizim bir tane Sukuna Gojo Satoru savaşımız vardı. Herhalde oradan da bana biraz kızgın. Anladığım kadarıyla. Her şeyi Sukuna... Ya ben dedim ki her şeyi Sukuna kazanmalı kardeşim. Oradan da herhalde biraz bana alınmış, <laughs> gücenmiş. O tarafa da öyle bir e, etrafı da hem iki tarafı da kırmamak için öyle bir mizah amaçlı öyle bir şey paylaşayım dedim. Öyle çok sert konuşmak ya da e, biliyorsun benim lügatımda çok yok. Sonuçta eski arkadaşım. Çok sert bir söz. Sonuçta benim eski arkadaşım. E, ve ne olursa olsun e, bu şekilde yaklaşılmalıydı. Tabii ki de orada farklı bir olsaydı daha farklı, daha sert bir cevap verebilirdi. Ama ben tabii ki de öyle bir cevabı verecek bir insan değilim. E, biraz daha böyle makara olsun. İki tarafında huyunu suyunu kırmadan öyle bir mizah yapayım dedim abi. Bana yakışan da budur. Bilmiyorum abi. Bilmiyorum yani, bana da bir yandan bizim çocuklardan bir tanesinde S S geldi. Dedi yani bu muhabbet nedir diye. Böyle ağzımda hafif bir bokla birlikte böyle gözlerimi açıyorum. Mesaja bakıyorum böyle, okudum mesajı. Dedim neden böyle bir şey söylemiş acaba ya? Ondan sonra ben dedim tamam iyi, ben de böyle bir mizah yapayım. Neden olmasın? Okey. Problem değil. Ben de öyle bir cevap verdim işte. E bu gençleşmişsin. Sakalları falan kestim ya be. Ama yeni uyandığım için yüzüm biraz şiş. Şuralara biraz buz tutmam gerekiyordu aslında. Yine yüzüm gromp gibi geldim önünüze. Abi bu ChatGPT Plus abone ne zaman <laughs> bitecek bu adamı? Salak herif ya. Bu nereden aklına geldi? Kanka <laughs> o bitmez. Bilmiyorum ya, bitecek gibi gelmiyor bana da. Yani herhalde kullanabilecek kadar kullanıyor. Ya aslında ee, e, onun lügatlarında biraz daha anlattığı tarafı öğrenmek istiyorsan yani screenshot alıp aslında ChatGPT, bu arada e, tam onu demişken çok güzel bir noktaya değindin. Yeni arkadaşınızla birlikte tanıştırayım. Arkadaşlar.